Etti.
Bırakın beni.
Mutlu musun şimdi?
Beni. O benim karım, o benim oğlum.
İtibarın nerede? O sırada arka koltuğun kapısı yavaşça açıldı.
Leyla, bin arabaya geri dönüyoruz.
Ali elinde peleriniyle arabadan indi. Yüzünde ne bir damla gözyaşı kalmıştı ne de bir korku ifadesi. Sadece derin, çok derin bir boşluk vardı. Anne ve babasına baktı. İkisinin de birbirini suçlayan, birbirini yok etmeye çalışan o halleri, Ali'nin zihnindeki aile resmini sonsuza dek yırtıp atmıştı. Ali, sesi soğuk ve ruhsuz. Hep yalan söylediniz. Babam işim var dedi ama annemi sevmediği için gelmedi. Annem senin için kaçıyorum dedi ama o amcanın yanına gitmek için beni kullandı. Ben sizin oyuncağınız değilim. Murat. Ali. Oğlum gel buraya. Baban seni koruyacak. Her şeyi düzelteceğim aslanım. Ali. Hayır, sen sadece bağırmayı biliyorsun baba. Sen annemin canını yakıyorsun. Annem de senin canını yakmak için beni kullandı. Ben hiçbirinizi istemiyorum. Hepinizden nefret ediyorum. Ali aniden arkasını döndü. Bariyerlerin arasından sıyrılıp tarlaya değil, vızır vızır akan o karanlık otoyolun tam ortasına doğru koşmaya başladı. Küçük bacakları hırsla hareket ediyor, pelerini rüzgarda son kez dalgalanıyordu. O an ne Leyla'nın çığlığı ne de Murat'ın feryadı zamanı durdurmaya yetti. Hızla gelen devasa bir tırın farları Ali'nin yüzünde patladı. Acı bir fren sesi otoyolu inletti ama metalin bedene çarpma o tok sesi her şeyi susturdu. Ali'nin minik gövdesi asfaltın üzerine savruldu. Pelerini akan kanın üzerinde cansız bir gölge gibi serildi. Leyla. Leyla'nın feryadı gökyüzünü yardı ama Ali artık duymuyordu. Polisler Murat'ı yere yatırıp kelepçeyi vurduklarında Murat'ın yüzü asfalta yapışmıştı. O çok sevdiği itibarı, parası ve kibri, o asfaltın üzerindeki küçük hareketsiz bedeni geri getirmeye yetmedi.